Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sadaka Resulullah ve bimakam. Şöyle ki diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. İyi dinleyin kardeşler. <clears throat> Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kırk yaşındayken alemlere rahmet olarak Allah tarafından gönderilen son peygamber. kırk yaşındayken. Evet. Risa, Risaletinin onlar, onlara tebliğ edip imana davet etmeye başladı. Yani kendine verilen görevi oradaki insanlara söyleyip görevine başladı Peygamberimiz. Efendimiz on ikinci senesinde risaletiyle gelişinin on ikinci senesinde Recep ayının yirmi altıncı günü idi. Recep ayının yirmi altıncı günü. Öyle buyuruyor. Efendimiz o gün tek başına Beyt-i Mükerreme'ye, yani Beytullah'ın çevresine vardı. Orada otururdu böyle, ümmetinin halini düşünürdü aleyhissalatü vesselam. Bu ümmetimin acaba hali mahşer günü ne olacak diye Beytullah'ın duvarına dalını dayadı böyle. Düşünürken din düşmanı olan Ebu Cehil, din düşmanı olan Ebu Cehil baktı ki Peygamberimiz orada tek başına. Fırsatı ganimet bilerek yanında otuz kırk tane avanesi var. Gelin diyor, ey avaneler, Muhammed tek başına, biraz dalga geçelim. Haşa. Toplandılar geldiler müşrikler. Ebu Cehil Peygamberimiz böyle Cenab-ı Allah'a Rabıda huzur durulduğuna omuzuna vurdu. Böyle. Peygamberimiz bir baktı ki Ebu Cehil, ya Muhammed diyor aleyhissalatü vesselam, sen peygamber misin? Sana peygamberlik mi geldi? Evet diyor, ey Ebu Cehil, peygamberlik geldi. Hadi oradan diyor. Peygamberlik geleydi diyor, bana gelirdi. Bak şu bana uyanlara, avanelerime, zenginliğime, yiğitliğime bir bak. Sen bir yetimsin. Sana mı kaldı peygamberlik?
Mübarek üzüldü. Ebu Cehil avanelerini topladı gitti. Böyle böyle yedi grup geldi Peygamberimize, böyle rencide ettiler. Miracın meselesi budur. Özet anlatayım inşallah. En sonda amcası Ebu Leheb hakkında ayet indi. İnşallah hep seyredeceksiniz. Cehennemde yana yana sırtında odun taşıyacak. Sayesila naren izâ telehebim. Evet. Narın en şiddetli yerinde yanacak inşallah. Ey diyor Muhammed, sen bir yetimsin. Bir avanen, bir yardımcın, bir uşağın yok diyor. Sen nasıl peygamberlik iddia ettin? Üzüldü. Evine geldi. O günkü evine geldiği hanımı Hazreti Ali'nin bacısı Ümmü Hani. Ebu Talib'in kızıydı. Geldi. Annemiz baktı ki Peygamberimiz üzgündür. Dedi ya Muhammed, sen bugün üzgünsün. Evet diyor, ey amcamın kızı Ümmü Hani. Müşrikler bana böyle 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 yaptı. O annemiz çok olgun oturak bir kadındı. Annemiz Hatun. Ya Resulallah, o müşrikler Allah Resulüne avane ne gerekir? Yardımcı ne gerekir? Senin yardımcın Allah'tır. Onlar bilmezler, cahillerdir. Sen onlara kafanı takma diye biraz teselli buldu. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam biraz teselli buldu. Yattılar. Allah Sidre-i Müntaha'daki meleğe Cebrail'e, ey Cibril Emin, bugün Habibimin gönlünü kırdılar müşrikler. Git onu yanıma getir de teselli edeyim diye Cenab-ı Allah Cebrail'i gönderiyor. Cebrail aleyhisselam geldi ki Peygamberimiz uyuyor. Aslında kalp gözü açık da baş gözü uyurdu. Uyuyor. Kıymadı. Yedi kere dolandı Cebrail. Nasıl etsin? Allah diyor ki rıfk ile uyandır ey Cibril Emin. İncitmeden uyandır Habibime. Rıfk ile demek incitmeden. En son şu dedi Ceb Muhammed Aleyhisselam'ın ayağı da yorgandan veya örtüden dışarıdaydı. Cebrail Aleyhisselam yüzünü yüzünü Peygamberimizin ayağının altına sürünce melekler soğuk kafurdan yaratılır. Buz gibi. Soğuk kafur nur. Peygamberimizin ayağının altına yüzünü sürünce Peygamberimiz sıcaklık soğukluğa temas ettiğinde kalktı. Baktı ki Cebrail aleyhisselam gelmiş. Hemen kalktı. Ey karındaşım Cebrail, bir haber mi geldi, vahiy mi geldi?
Yok ya Muhammed aleyhisselatü vesselam, seni müşrikler incitti de Cenab-ı Allah seni huzuruna davet edip seni teselli edecek. Böyle bir peygamberimiz var elhamdülillah. Evet. Bir abdest alayım derken ya Muhammed cennetten Selsebil ırmağından su getirdim, ibrik getirdim. Neyse ben kısa keseyim. Abdestini aldı. Cenab-ı Allah Cebrail'e diyor ki Habibim abdestini bitirinceye kadar git cennetten bir burak getir ya Cebrail. Şimşek suretiyle vardı ki malumunuz buraklar cennette zevki sefa, otlar, meyveler. Bir tanesi böyle ağlıyor. Yani üzgün bir şekilde Cebrail onun hatırını bir sorayım diye geldi. Ey Burak, nedir derdin? Arkadaşların yer içer gezerken sen de bu ahı figan feryat nedir? Git ya Cebrail, başımdan git. Ya söyle. Ey Cibril Emin, bundan kırk bin sene evvel ya Muhammed diye bir ses duydum bu cennette. O sesin sahibine aşık oldum. O günden beri yemez içmez, gam keder beni aldı yürüdü, işte halim bu. Cebrail, müjdeler olsun sana Cenab-ı Allah Habibini Kudüs'e, dinleyin, miraca çıkartmak için bir burak getirmesi için bana söyledi. Seni götüreyim diye sevindim. Burak seviniyor. Geldi, Peygamberimiz hazır. Allah Allah. Şöyle bir taş. Taşın üstüne çıktı Peygamberimiz Burak'a bineceği zaman Burak şöyle arkasını döndü. Bindirmek istemedi. Cebrail Burak'ı azarladı. Ey Burak, nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki sana bundan ela kimse binemez. Sen nedir bu serkeşlik yaparsın? Burak ağladı, terledi, inci gibi terler dökülüyor böyle. Ey Cebrail diyor, benim Muhammed'den bir muradım vardı, bir ahdim vardı, onu almak istedim. Deyince Peygamberimiz, nedir o ahdim? Nedir? Onu söyle. Ya Resulallah, yarın bütün peygamberler cennet ehli buraklara binip köşküne gidecek. Sen de bana söz ver, bana binip de senin köşküne gideceğine dair, onun için ben bu serkeşliği yaptım utanarak. O zaman mübarek peygamberimiz söz verdi. Evet, bindi geliyor Kudüs'e. Gözünün alabildiği yere adım atıyor Burak. Cenab-ı Allah bütün peygamberlerin ruh, ruhen, bütün peygamberleri topladı Kudüs'te. Ey seyitler, nebiler, peygamberler, benim Habibim gelecek, hepinizi davet ediyorum.
Bütün peygamberler geldi Muhammed Aleyhisselam'ı görmek için. Aleyhisselatü vesselam. Müslümanlar, biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Yarın onun şefaatini elde edebilmek için onun izini sözünü takip etmeye eğer İslam'ı kabul etmişsen mecbursun. Evet. Hani derler ya, anasından doğduğu ümmetim dedi, senin Muhammed'e ne hediyen var? Müslüman, Peygamberimiz geldi. Bütün peygamberler bağrına basıyor, seviyor. Ahir zaman peygamberi, seyyiden evveline vel ahirin, yani peygamberlerin hem evvelisin hem ahirisin ya Muhammed, sana müjdeler olsun. Hep musafaha yaptılar, sarıldılar. Cenab-ı Allah emretti. Allah'ın sesi geldi. Allah'ın sesi harfsiz, sassız, yönsüz. Ey seyitler, nebiler, peygamberler, bugün burada iki rekat bir namaz kılınsın. Hep peygamberler dedi ki, peygamberlerin en büyüğü, yaşlısı Adem'dir. Galiba Adem kıldıracak bu. Buna enbiya namazı derler. Adem'i öne gittiler. Adem, ben çok büyük hata yaptım. O ağaçtan yedim, bu kadar peygamberin önüne geçecek benim yüzüm yok dedi. Kendi kendini şöyle bir kenara attı. Dediler ki beşeriyetin ikinci babası kimdir? Nuh Aleyhisselam. Onu getirdiler. O dedi beddua ettim, bütün millet suya gark oldu gitti, benim de yüzüm yok. E Musa'ya söylediler, İbrahim'e söyledi. Biri diyor ki bir tokatta bir adam öldürdüm, benim de yüzüm falan filan. Cenab-ı Allah'ın sesi geldi. Ey seyitler, nebiler, peygamberler, benim Habibim buradayken kimse öne geçemez. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Sevgili Peygamberimiz öne geçti. Cebrail ezan okudu. Mikail ezan okudu. Cebrail kamet getirdi. İki rekat bir enbiya namazı. O bize göre değil, peygamberlere göre. Yalnız Cenab-ı Allah Cebrail'e emretti. Ala Resulüna salavat de de ey diyor Cibril Emin. Muhammed'im dönsün de diyor peygamberler güzel cemalini seyretsin. Hani müezzinler ala Resulüne salavat deyip imamı döndürürler ya, oradan kaldı. O peygamberler öyle bir sevindi, öyle bir sevindi. Arkadaşlar biraz kısa keseyim de inşallah Miracın meselesi.
Neyse. O mübarek o görevi öyle yaptı. Cebrail'le beraber gidiyor. Nice alemleri geçti. Yalnız Cebrail aleyhisselam ya Muhammed diyor, seni burada diyor, senin diyor kalbinde pıhtı, kan damarları, kan, onlar var. İnsana korku verir. Seni burada ameliyat etmemiz gerekiyor. O korku veren damarları almamız lazım. Çünkü acayip garayip arş-ı alada yerler göreceksin. Mübarek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karnını yardılar. Kalbindeki o pıhtılaşmış kanmanı temizlediler. Yani gördüklerinden böyle merak edip telaşlanmasın, korkmasın, korku damarı. Öyle de oldu. Gidiyorlar. Gittiler, gittiler, gidiyorlar. Bir yaşlı kadın geldi önüne, yalvarıyor. Dur ya Muhammed. Peygamberimiz durmadı. Az daha ileri gitti. Allah Allah, ifrit yalvarıyor. Dur ya Muhammed. Bir sana soracaklarım var. Ona da durmadı. Az daha ileri gitti. Bir kadın kendini süslemiş acayip. Yaşlı bir kadın süslemiş. Ya Muhammed, rızayı hak için dur, sana bir soracaklarım var. Ona da durmadı. Az daha ileri gitti. Bütün malıyla, mülküyle, altınıyla, gümüşüyle bir tanesi. Ya Muhammed ne olur iki dakika dur. Ona da durmadı. Evet. İleri gidiyorlar. Bir genç çıktı önüne. Dur ya Muhammed. Çok güzel. Yüzü nurlu. Evet. Cebrail'e soruyor. Bunlar kim idi? O genç Abdülkadir Geylani'nin ruhaniyeti. Hani Peygamberimiz buyurdu ki benim neslimden bir büyük evliya gelecek, bütün evliyaların omuzunda olacak adlı bir hadis var. Mübarek Peygamberimiz oraya vardı da o genç diyor ki bırakmam ya Muhammed. Ne istersin? Şu omuzuma bir bas. Peygamberimiz omuzuna bastı. Az daha ileri gitti. Neyse çok şeyler gördüm. Bir Esedullah aslan, heybetli bir aslan. Peygamberimiz eğer o korku damarı kalbindeki temizlenmeseydi o aslandan çok acayip korkacaktı. Aynen Musa Aleyhisselam'ın o ejderhadan korktuğu gibi Cenab-ı Allah korkma ya Musa deyince Musa cesareti geldi. Allah Habibine böyle bir hal verdi. Neyse.
Aslan diyor ki bırakmam ya Muhammed. Sen ne istersin? Parmağındaki yüksüğü bana ver. Hazreti Ali, Ali o. Peygamberimiz çıkarttı şöyle atı verince yuttu. Neyse. Geldi. Cenab-ı Allah'ın huzuruna geliyor. Fakat Cebrail orada çakıldı kaldı. Peygamberimiz buyuruyor ki ya Cibril Emin, ey kardeşim, beni buraya kadar getirdin, bundan sonra bırakıyorsun. Ben buralar bilmem, garibim diyor. Benim halim ne olacak bilmem, ben garibim. Derken Allah'ın sesi geldi. Gel Habibim gel. Sana aşık olmuşam. Sana dünyayı bende kılmışam. Ne muradın varsa verem. Yani Mevlid'de geçer. Ben iki dost birbiriyle sohbet etsin diye Cebrail'i de orada çaktım koydum. Sen aramıza hala Cebrail'i mi istiyorsun? Gel Habibim gel. Evet. Cenab-ı Allah'la doksan bin tane şeriattan kavuştu Allah'a. doksan bin tarikattan, doksan bin hakikattan, doksan bin neyse Allah'la kelam konuştu. Şimdi Müslümanlar, ey Habibim diyor. Bazıları diyor ki Cebrail bu cevabı verdi. Bazıları da Cenab-ı Allah. Ya Muhammed diyor, iyi ki diyor o sana dur diyenlere durmadın. Kimi de biri? Biri Yahudin kişi kendine acındırmak için senden bir yardım isteyecekti, medet isteyecekti. Sen de ona yardım edecektin. Ümmetin üçte ikisi Yahudi olacaktı. İyi ki ona itibar etmedin. Az ileri gittiğinde o da Nasrani. Ona da itibar etmedin. Az ileri gittiğinde o kimidi? İşte dünyaydı. Kadın süslenmiş ya. Yaşlı bir kadın. O genç kimidi ya Rab? O genç de senin sulbünden daha üç yüz sene var gelmesi. Abdülkadir Geylani'nin ruhaniyeti. Evet. Peki o yüksüğü yutan kimidi ya Rab? O da damadın Ali'dir. Miraç meselesi özet olarak daha çok uzun da mesele bu. Cenab-ı Allah Peygamberimize öyle hediyeler verdi, öyle hediyeler verdi, öyle hediye. Mesela Ayetel Kürsü'yü verdi, Fatiha'yı verdi. Bunlar Kur'an'ın dışında verildi. Birçok hediyeler verdi ama elli vakitte namaz verdi. Hep biliyorsunuz. Peygamberimiz sevinerek gelirken Musa Aleyhisselam'a uğradı. Musa Aleyhisselam diyor ki ya Muhammed, Allah seni çok sever, bizim gibi değilsin. Sana ne lütfetti, ne ikramda bulundu.
Hepsini söylüyor. Bak şunu verdi, oruç verdi, hac verdi, zekat verdi, elli vakitte namaz verdi falan derken Musa diyor ki ya Muhammed sen bizim gibi değilsin, Allah seni çok seviyor. elli vakit namazı senin ümmetin kılamaz da hepsi günahkar olur. Sen git bu namazı biraz düşüktür. Böyle gide gele gide gele uzatmayayım, beş vakite düşürdüm. Gene Musa diyor ki ya Muhammed seni Allah kırmaz, git de diyor bunu üç vakite düşürsün. Seni Rabbim kırmaz. Peygamberimiz diyor ki ya Musa Rabbime gidip gele yüzüm kalmadı. Bu beş vakit namazı kılmayana da ben ümmetim demem. Müslümanlar, bu beş vakit namazı kılmayana da ben de ümmetim demem. Arkadaşlar sizlerden ricam, evvela insana şeriat lazım. Şeriatsız tarikat olmaz. Hep bunu söylüyorum. Yunus der ya, şeriattır cümle işlerin başı, şeriatsız tarikat şeytan işi. Yoksa o insanda şeriat, onun şeyhi şeytandır mutlak. Allah bizi bu gibi tehlikelerden hıfz emin etsin inşallah. İşte Peygamberimizin miracı özel, özel olarak budur. Onun için Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de der ki buyurur. Seyyiden evveline vel ahirin. Yani peygamberlerin hem evvelisin hem ahirisin ya Muhammed. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Seni diyor bütün alemlere rahmet olarak gönderdim ya Muhammed. on sekiz bin alem vardır. Bu alem, bu dünya o alemlerden bir tanesidir. Bu on sekiz bin alem bizim bu dünya gibidir. Her alemde insanlar var ama şekli nasıl bilemezsin. O on sekiz bin alemin peygamberi Muhammed Aleyhisselam. Sair peygamberler sadece bu dünyanın peygamberiydi. Ama Muhammed Aleyhisselam on sekiz bin alemin peygamberidir. Allah cümlemizi şefaatine nail etsin. Bir gün <clears throat> Ebu Ubeyde ismi halasının oğlu var. Gel ya Ebu Ubeyde seni bir aleme götüreyim. Seninle ölüme giderim ya Resulallah. Bindi. Düldül veya deve, Kusva isimli devesi var. Yalnız biz bir aleme var, tayı mekan yaparım, bir daire çizerim, sakın içinden çıkma. Öyle de yaptı. O aleme geldi ki peygamberimize öyle bir koşuştular. Kimi elini öpüyor, kimi ayağını öpüyor. Ama şekilleri başka. Ebu Ude, Ebu Ubeyde'ye bir daire, daire çizdi, sen buradan çıkma.
Geldiler Peygamberimize bir tazim, bir sevgi, bir muhabbet. Tabi Peygamberimiz onlara biraz oradan sohbet verdi. Zaman tamam oldu. Bindiler geldiler. Ebu Ubeyde diyor ki ya Resulallah onlar kimlerdi? Ey Ebu Ubeyde, ben on sekiz bin aleme peygamber olduğum için her aleme giderim, onlara sohbet veririm. Onlar iman eden cinlilerdi. Evet, cinler alemi de vardır. Şimdi cinlerin de alemi vardır. Allah sevgili peygamberimizin izinden, sözünden, yüzünden bizi mahrum, mahcup etmesin. Evet, biraz da sorularınızı alayım, namazlarımızı kılalım, zikredelim. Bugün bir tesbih namazı da kılalım. Buyurun. Hu <clears throat> bir şeyler sorun baba. Şimdi Bilal Baba'ya bir grup derviş gelmiş. Soracaklar, soracaklar. Hiçbiri akılda kalmıyor. Bilal Babam başını kaldırdım, onlar başını eğiyor. Bilal Babam başını indirdim, onlar kaldırdı. Bu da oğlum yiyorum, bir soru sorun sana. Baba diyor, hepsi aklımızdaydı. Buraya geldik, hepsini unuttuk. Şimdi Bilal Babam açıyor. Yavrum, dervişlik bir büyük nimettir. Bunun kıymetini bilin. Dervişlik bazı peygamberlere de nasip olmadı. Mesela Musa Aleyhisselam'a gibi kitap gelmiş ulul azim peygamber. Dervişlik her adama kısmet olmaz. Yalnız dervişliğin kadrini, kıymetini bilen iki cihanda aziz olur. Dervişlik. Dervişlik deyip geçmeyin. Cenab-ı Allah onları öyle övüyor ki Kur'an-ı Kerim'de ey Habibim Ahmet, Resulüm ya Muhammed, onlar Rablarının cemaline mürit olanlardır. Sakın kalbini kırma. Evet. Öyle bir mübarek yol ki hani benim bir ilahi var. Aşkıdır dervişi yakan, ne bilir geriden bakan. Size ufak tefek ileri geri konuşanlara kafa takmayın. Onlar insan suretinde şeytandır. Seni yolundan alıkoymak için. Bak insanın düşmanı gayet çok olur. Mesela şeytan her kılığa girer. Anayın kılığına girer, babayın kılığına girer, aileyin kılığına, oğlun, kızın falan arkadaşın kılığına girer. Sizlere hep anlatıyorum. Ama şu iki kılığa giremez. Kimdir o ya Resulallah? Bir hakiki evliya kılığına giremez, bir de Peygamber aleyhissalatü vesselamın kılığına giremez. Girse de bir tarafı eksik olur. Mesela bazıları geliyor, peygamberi rüyamda gördüm abi. Hayrola ne güzel, nasıl? Ama bir gözü körüdü. Yok, olmadı. Veya bir kolu yoktu. Olmadı. Şeytan peygamber ve evliyanın tam kılığına giremez. Evet. Allah şerrinden emin etsin inşallah. Evet, buyurun.
Sormuyor musunuz? Ezan okundu değil mi? Okundu. Namazı kılalım, zikrimizi yapalım. Tesbih namazda kıldırsın bize Nuri Efendi burada inşallah. Evet. Soracağınız başka bir şey yok mu?
Baba bu gecedeki amaç ferahlık diyorlar. O ferahlık ne demek?
Bu gece ferahlık. Bu ne demek diyor?
Ya bu gece nasıl ferah biliyor musun? Şimdi Allahu Teala arş-ı alâdan sayısız rahmet kapısı açtı. Siz Allah'tan isterken o rahmetten ümitlenerek isteyin. Bu gecenin kadrini, kıymetini bilene Allah o rahmet kapılarından rahmetini saçar. Bak siz, biz inşallah buraya geldik. Mutlaka ümidiniz büyük olsun. Biraz da zorla ağlayın demin dedim. Yalnız gözünüzün yaşını yere damlatmayın. Yüzünüze gözünüze sürün. Allah orayı cehennemde yakmaktan haya ederim diyor. Gözyaşı. Aman ha, dervişin gözyaşı bir başka. Size anlattım, bir daha anlatayım. Çiftçinin bir tanesi güzel derviş. Ağladıkça gözünün yaşını bir şişeye alıyor. Yarın diyor mahşer günü cehenneme atarım, bütün insanları kurtarırım diyor. Derviş çift sürüyor. Cenab-ı Allah diyor ki ya Cebrail, şu adamın git bir sebep ol da elinden diyor o şişeyi al. Ya Şaddatlar var, Nemrutlar var, Ebu Cehiller, Ebu Kafirler falan, bunlar da kurtulur diyor. İyi dikkat edin. Cebrail insan suretinde geliyor. Adam çift sürüyor öküzüyle, affedersin. Amca diyor falan köyün yolu nereden gider? Şuradan git evladım diyor. Değneğini dikiyor, gel şuradan git. Cebrail geri gidiyor, geri geliyor. İnsan suretinde. Ya amca diyor, bana yanlış söyledin galiba. Yok yok evladım, sen falan köyün yolunu sordun, ben sana tarif ettim, buradan git. Gidiyor, geri geliyor. Adamın elinden meses, <laughs> meses dedik biz. Alıyor bir iki vuruyor çiftçiye. Evladım diyor, sen beni niye dövüyorsun diyor. Köyün yolunu sordum, ben de söyledim. Sen bana yanlış söyledin. Bir iki daha vurunca aman ya Rabbi, böylesiler varsın cehennemde yansın diye cebindeki şişeyi kaldırıp taşa çalıyor. Paramparça oluyor. Onun için dervişin gözyaşı cehennem ateşini söndürür. Cehennem ateşi. O gözyaşını hafife almayın. Ne diyor Peygamberimiz? Zorla ağlayın. Evet. Allah cümlemize hakiki aşk hal versin inşallah. Geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet. Gelin namazlarımızı kılalım.